Şu olur mu acaba? Yok. Bu olmaz. Bu da olmaz. Kot hiç olmaz. Uf, ya, of giyecek hiçbir şey yok. Hangisi? Bunlar ne anne?
Bilmem, kurye getirdi sanaymış.
Bana mı?
Hı hı. Sonra buraları toparlarsın, oldu mu kızım?
Tamam tamam, ben toparlarım.
Bakma öyle şaşkın şaşkın. Giy de gel çabuk.
Alo?
Alo. Geldi mi kurye?
Geldi. Efe çok güzel bir elbise bu. Çok teşekkür ederim.
Tamam, bırak teşekkür etmeyi canım. Sen hemen hazırlan. Ben de şimdi çıkıyorum. Yoldan ararım. Tamam.
Tamam oldu, görüşürüz.
Tamam. Hadi.
Aa, ne yapıyorsun Efe sen ya?
Ne? Ödümü koparttın kız. Allah Allah, insan bir geliyorum falan der.
Ay pardon, hiç düşünemedim valla. Ne bu böyle şık şıkırdım giymişsin falan, yine büyük patronla yemek mi var yoksa?
Yaklaştın canım. Yemek evet. Ama büyük patron Aslı'yı yemeğe çıkartacağım da gece.
Aslı'yı mı?
He. Onun sayesinde kaptım ya işi.
Ha, sadece yemek mi?
Başka ne olacak ki kızım? <laughs>
Bilmem yani.
Yüzüme de bir şeyler süreyim. Allah kahretsin ya, of! Nereden çıktı bu kahve? Anne! Anne!
Ne var, ne oldu?
Ya elbisenin üstüne kahve döktüm. Böyle ıslak bezle falan silsek çıkar mı anne ya?
Yok kızım, çıkmaz bu, yıkamak lazım. Nereden çıktı ki bu elbise?
Efe'nin hediyesi. Yani çok ayıp olacak çocuğa. Salak kafam, salak.
Yok, mecburen başka bir şey giyeceksin.
Başka bir şeyim yok.
Hani Gökhan abinin düğününde giydiğin elbisen vardı ya. Nerede o? Güzeldi.
Bilmem, bende değil o.
Gel bizim odaya bakalım.
Tamam. Alo, Efe neredesin?
Çıktın mı dışarı?
Çıktım çıktım.
Tamam. Kapının önündeki taksiye bin.
İyi de nereye geleceğim peki?
Taksici biliyor, merak etme.
Peki tamam.
Siz hiç uğraşmayın. Onların hepsi halloldu hanımefendi. Aa, hani gelmişti kurye?
Geldi de.
Ha, sevmedin o zaman.
Yok, çok güzeldi. Ama ben üstüne kahve döktüm. Ondan bunu giydim. Çok mu kötü olmuş?
<laughs> Olur mu canım? Siz her halinizde çok güzelsiniz. Buyurun. <laughs> İyi akşamlar. Merhaba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Rezervasyonunuz var mıydı acaba?
Kaygısız ben. Efe kaygısız.
Burada görünmüyor yalnız.
Aa, öyle mi? Bak canım, tam şurada olacak. Peri bacaların üzerinde. Bak şuraya bak.
Efe sana inanmıyorum ya. Gittin kadına rüşvet teklif ettin.
Aman sus kuzucuğum, ne olur hatırlatma ya lütfen. Yani ben nereden bileyim oraya rezervasyonsuz gidilmeyeceğini ya. Hani sana bir hoşluk yapayım dedim. O da berbat oldu.
Olmadı olmadı, merak etme, süper oldu.
Vallahi kuzucuğum affedersin yani ben bu geceyi pek böyle planlamamıştım ama.
Ya bence çok güzel bir geceydi.
Öyle.
Aa ne güzel balonlar ya.
Dur sen, geliyorum ben.
Ya Efe saçmalama, gerek yok.
Ya dur bir dakika. Abi iyi akşamlar.
Buyur birader.
Şöyle tazelerinden bir tane verir misin ya? Eyvallah. Buyurunuz efendim.
Teşekkür ederim efendim.
Ne demek? Heh, buyur abiciğim.
Bozuk yok muydu be abi?
Abi olsa dükkan senin ya.
Elleme.
Ver abi ver, ben tutarım ver.
Efe balonlar, balonlar.
Daha alayım mı kuzu?
Hayır hayır, gidiyor gidiyor.
Aa, balonlar.
Ne yaptın be birader ya?
Abi ben parayı sayarken neyse sen al bu parayı abicim. Hepsini almışım saya. Olur mu? Eyvallah. <laughs> Al kuzucuğum. Doya doya seyret. Nasıl hepsi senin.
Sırada ne var bakalım?
Sıra... Vallahi ben başka bir atraksiyon düşünmemiştim kuzu ya. Tüh. Ne oluyor ya?
Aa, havai fişekler.
Ha. Ha.
Ne kadar güzel değil mi?
<laughs> Vay be, ne geceydi be kuzu. Ha? Başımıza gelmeyen kalmadı ya.
Ya vallahi önce elbisem gitti, sonra restoran, sonra balonlar derken.
Tüh. Aa. Bir dakika, bir dakika. Ben bunları bir yerden hatırlıyorum.
Nasıl ya, neyi hatırlıyorsun?
Alp Bey'e anlattığın evlenme teklifi.
Ha, mavi elbise demiştim değil mi?
Evet, restorana giremedik. Roman abiler, kemanlar.
Balonlar, havai fişekler. İnanmıyorum gerçekten. Bana bak. Yoksa bunları sen mi ayarladın?
Ne? Yok be kuzu yani. Ben o kadar organizatör bir insan olsaydım oldu olacak sana bir de evlenme teklif etseydim.
<laughs> Çok komiksin Efe ya.
Komiyim değil mi ya? Evet evet.
Neyse artık ben gideyim. Çok güzel bir yemek. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Efe kaygısız her zaman hizmetinizdedir. Hey bana bak, yolda kendine dikkat et ha.